Sarı nokta hastalığı nedir?
Sarı nokta gözümüzün arka kısmında bulunan, yani retinamızda bulunan ve merkezi görüşten sorumlu olan retina bölgesidir. Sarı nokta hastalığında bu bölgede bazı dejenerasyonlar, bazı bozulmalar görüyoruz. Dolayısıyla da bu kişiler merkezi görüşlerini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyorlar. Yani bu hastalığın semptomları neler? Merkezi görüşte azalma, renkli görmede azalma, çizgileri, düz çizgileri bu eğri görme, yamuk görme gibi, bulanık görme gibi bir takım semptomlarla genellikle kliniğe başvuruyorlar. Bu hastalık genellikle 50 yaş üstü bireylerde, özellikle genetik olarak yatkın bireylerde daha sık gözüküyor. İki alt tipi var. Bir kuru tip, bir de yaş tip makula dejenerasyonu var aslında. Kuru tipi en sık gördüğümüz tipi. Biraz daha yavaş ilerliyor. Yaş tipi daha az görüyoruz fakat biraz daha hızlı bir görme kaybına sebep oluyor. Her iki tipin de ayrı ayrı tedavi rejimleri var. Ama her iki tipte de önemli olan ortak nokta aslında erken teşhis.